Manisa'nın Şehzadeler ilçesine bağlı Selim Şahlar Mahallesi'nde bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bulgaristan'dan ailesiyle göç ediyor Hasine Canbaz ve otuz altı yıldır aynı mahallede yaşamaya devam ediyor. Kendisine iki bin on dokuz yılı başlarında yüzde kırk beş kronik psikoz tanısı konmuş ve bir engel e, olduğu söylenmiş. E, Hocama bu bilgiyi tekrar veriyorum. Ee, anneciği de vefat edince Hasine Hanım bu evde tek başına yaşamaya başlamış. Fakat e, Hasine Canbaz diyor ki yaklaşık üç ay önce kardeşim diyor eve geldi diyor ve bana bir kağıt imzalattı ama ben o kağıdın ne olduğunu da e, anlamadım, imzaladım. Ama bir süre sonra anlıyor ki bu attığı imza yirmi yıl önce e, köylülerin büyük bir desteğiyle yapılan evi kaybetmesine sebep oluyor. Şimdi tabii ki Hasine Yılmaz yalnız değil, ona e, değerli bir avukat Serenay Özbilgin de yardım ediyor. Ama diyor ki ben öz ablam tarafından galiba dolandırıldım. Şimdi bir son durumu e, öğreneceğiz. Hasine Hanım karşımızda, avukatımız da karşımızda. Hasine Hanım hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Çok şükür iyiyim. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız. Hemen ben bir Serenay Hanım'dan durumu bir öğreneyim. Sonra sizle konuşalım. Serenay Hanımcığım, durumumuz nedir?
Tamam.
Merhabalar Pınar Hanım. Ben İzmir Barosu Avukatlarından Avukat Serenay Özbilgin. Durumumuz şöyle, e, Hasine ablamız e, Selimşahlar Mahallesi'nde dediğiniz gibi otuz yılı aşkın zamandır e, yaşamakta, köyün sevilen, sayılan insanlarından biri. E, şu anda da zaten bu insanlardan, onu seven insanlardan bir kısmı şu anda bizlerle birlikte, e, onlar da destek oluyorlar. Durum şu, e, aslında hani e, belki süreç aşamasında yanlış intikal etmiş e, bilgiler olabilir. Onları da şöyle düzeltmek isterim. Dün e, net olarak aldığımız bilgilere göre, e, şimdi Hasine Hanım e, Bulgaristan göçmenlerinden, e, dediğiniz gibi e, zamanında e, Türk ve Müslümanlara yapılan zulüm sebebiyle Türkiye Anadolu topraklarına, ata topraklarına e, geri dönen e, vatandaşlarımızdan iki bin dört yılında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oluyor resmi olarak. Bunun öncesinde annesinden ve diğer akrabalarından ayrı şekilde Türkiye'ye geliyor. O nedenle nüfus kütüğü ayrı açılmış durumda.
Annesiyle arasında bir nüfus bağı, akrabalık bağı kurulmadığı için annesi Emine Kırçim, kendisi iki bin yirmi yılında pandeminin ilk günlerinde rahmetli oldu. Annesinin mirasçısı olarak görünmüyor. O nedenle kız kardeşi olduğundan emin olduğumuz, bildiğimiz kişi tarafından Bulgaristan'dan onlar kayıtlarını getirip burada tanıtıyorlar. Nüfus kütüklerini, bağ, nüfus kütük bağını kuruyorlar. Sonrasında e, annelerin, annesinin tek mirasçısı olarak Hasine ablanın kız kardeşi veraset ilamını alıp zamanından beri, en başından beri Hasine ablanın burada e, yaşadığı bu evi kendi üzerine tescil yaptırıyor intikal işlemiyle birlikte e, ve başkasına satıyor. E, yani kardeşliğini reddediyor, kardeşlik bağını reddediyor. Ancak bizim tanıklarımız var. Onlar geldiğinden beri, köyümüze yerleştiklerinden beri, hatta akrabaları olan insanlar e, hepsi reddediyorlar e, bu kardeşinin iddialarını ve hepsi de onaylıyor. Emine Kırçim'in kızı Hasine Canbaz e, şeklinde. Hiç aksini söyleyene denk gelmedik, şahit olmadık. E, aynı zamanda bahsettiğiniz gibi bir sağlık raporu söz konusu. Kendisi e, bazı ilaçlar kullanıyor psikolojik destek e, amaçlı. Ancak e, kimse şahit olmamıştır. Yani çevreye bir zarar vermesi söz konusu e, olmadı kesinlikle.